Yükselen şehir Burdur. Taşın aş olduğu, ekmeğin umutla buluştuğu yükselen şehir Burdur. Organize sanayi bölgeleri, Türkiye'de sanayi tesislerinin planlı şekilde kurulmaları, gelişmeleri ve pahalı olan altyapıları ortak kullanmaları amacıyla uygulamaya konulmuştur. Üretimde verimliliği arttırma, sanayicilere daha uygun maliyetle arsa, yol, su, elektrik, doğalgaz ve çevre temizlik gibi hizmetlerin sunulması ve bu hizmetin devamlılığının sağlanması amaçlanmıştır. Akdeniz'de yükselen bir değer olarak ön plana çıkan Burdur, 11 ilçe, 4 belde, 193 köyle emeğin alın terine dönüştüğü bir şehir olarak bölgesinde kendini ispatlamıştır. Toplam nüfusu 267.092 olan ve Akdeniz bölgesinin ılıman geçiş iklimi özelliğine sahip Burdur, ulaşımda bölünmüş yolları, demiryolu avantajı, havalimanı ve limana olan yakınlığı ve organize sanayi bölgeleriyle ekonominin nabzı olma yolunda ilerlemektedir. Burdur'da ikisi merkezde ve biri Bucak ilçesinde olmak üzere toplam 3 adet organize sanayi bölgesi bulunmaktadır. Burdur 1. Organize Sanayi Bölgesi 94 hektar alan üzerine kurulu olup 55 firmaya tahsis edilmiştir. Burdur'un ilk organize sanayi bölgesi olma özelliğini taşıyan Burdur 1. OSB, bölge sanayisinin bugünlere gelmesi ve gelişmesinde önemli bir görev üstlenmiştir.
Burdur 2. Organize Sanayi Bölgesi 96 hektar alan üzerine kurulu olup 19 sanayi parseli firmalara tahsis edilmiştir. Doluluk oranı %90 olan Burdur 2. OSB'de genişleme çalışmaları başlamıştır. Elektrik, doğalgaz, kullanma suyu, atık su, yağmur suyu, fiber optik telekom altyapısı ve diğer üst yapı yatırımlarını tamamlayarak sanayicilerin hizmetine sunulmuştur. Bucak Organize Sanayi Bölgesi 186 hektar alan üzerine kurulan bölgede 125 hektarı sanayi parseli 88 firmaya tahsis edilmiştir. %100 doluluk oranına ulaşan Bucak OSB'de genişleme çalışmaları başlamıştır. Bölgede sanayicilere ara eleman yetiştirmek amacıyla Bucak Organize Sanayi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi kampüsü kurulmuştur. Bucak OSB sadece mermer değil, dünyanın pek çok ülkesine mermer makineleri üretimi ve ihracatı da yapmaktadır. Emek, alın teri ve başarı gayesiyle çalışmalarını aralıksız sürdüren Burdur'da maden ve mermer sanayi, gıda, metal makine, orman ürünleri, yapı ve inşaat malzemeleri, silah sanayi, tarım alet ve makineleri, savunma sanayi ve havacılık sanayi, demir, demir dışı metaller, makine ve aksamları, çimento, cam, seramik ve toprak ürünleri, mobilya, kağıt ve orman ürünleridir. Topraktan çıkarılıp işlenmesine kadar her anı ayrı emek isteyen mermer üretimi suyuyla, çamuruyla, tozuyla adeta taş yeşerir mi sorusuna bir cevap niteliği taşımaktadır. Emeğini taştan ve topraktan çıkaran Burdur'un dünya çapında ün yapan Burdur kahvesi olarak bilinen Burdur Beji, Avrupa ve dünya mermer piyasasında lider marka olma yolunda hızla ilerlemektedir. Ülke ekonomisine önemli katkılar sağlayan Burdur'un en önemli ihracat kaynağı mermer sanayisidir. Mermer ihracatı en çok Çin'e yapılmaktadır. İşlenmiş mamul olaraksa Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Hollanda, Fransa, İtalya, Belçika, Rusya ve Türkiye Cumhuriyetlere, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri gibi Orta Doğu ülkelerine ve Kore'ye ihracat yapılmaktadır. Yatırımcılar için cazip bir sanayi bölgesi haline gelen Burdur'da 2017 yılında 197 milyon dolar, 2018 yılında 194 milyon dolar, 2019 yılında 206 milyon dolar, 2020 yılında ise 205 milyon 347 bin dolar ihracat gerçekleştirilmiştir.
İhracatımızın büyük bölümünü mermer ihracatı oluşturmaktadır. 217 ruhsatlı mermer ocağı, 70 aktif ocak, 123 mermer fabrikası ve atölyesi bulunmaktadır. Sanayi sektöründe çalışan toplam 10.844 kişiden 6.151'i mermer sanayisinde istihdam edilmiştir. 2020 yılında Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi ile işbirliği protokolü imzalanmıştır. Bu protokolle organize sanayi bölgesi ve üniversite arasında köprü kurularak sanayicilerin yapacağı ürün geliştirme çalışmalarında ve yenilikçi ürün ortaya konulmasında üniversitenin bilgi ve birikiminden faydalanılması amaçlanmaktadır. Ayrıca Isparta Süleyman Demirel OSB ile ortak arıtma tesisi için kolektör hattına ön onay verilmiş ve çalışmalarına başlanmıştır. Yaklaşık 80 bin ton şeker üretimiyle Burdur Şeker Fabrikası, küspe, melas gibi yan ürünleriyle gelişen ve geniş istihdam sağlayan önemli tesislerden biri olarak ön plana çıkmaktadır. Ekonomisinin %40'ı süt ürününe dayalı olan Burdur, günlük 1000 tonun üzerinde süt üretimi ve aynı zamanda et ve süt ürünleriyle tarım ve hayvancılık alanında da kendini geliştiren bir şehirdir. Üretimde verimliliğin artırılarak gelişimin planlı şekilde yapılması ve disiplinli üretim işleyişiyle sanayinin ekonomiye katkısının artırılması en önemli hedeflerimiz arasında yer almaktadır. Ülkemizin kalkınmasına önemli katkılar sağlayan ve stratejik yatırımlarıyla bölgesinde yarışır hale gelen Burdur, daha verimli üretim imkanlarıyla geleceğe emin adımlarla yürümektedir. Barış içerisinde işini, işçisini, işverenini ve ülkesini severek tüm bunlara değer katan nitelikli istihdam ortamının hep birlikte oluşturulması dileklerimizle.